Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Kardeşim, nasılsın?
İyiyim.
Oo, my God.
Mısır giydim.
Yanımda kardeşim var. Arkadaşlar, ne oldu söyleyeyim mi? Ben bugün bir kutu açtım. Frank çıktı. Kutudan. Kutudan Frank çıktı anında. Şu an öyle. Kardeşim çok şanslı. Onda Frank falan var.
Abi. Abi.
Efendim.
Ama
Arkadaşlar, grubumuza gelmeyi unutmayın. Grubu göstermeyi unuttum maalesef. Birazdan şu maçımın bitince ve şimdi göstereceğim.
ikimizde şey yok. İkimizde şey yok koçmak.
Çıkalım. Hayır, eksik yedim, olamaz, olamaz.
Kupangımız gitti.
Evet arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Sampiyon takımla adı. 43.454 kupayız.
Sorry. Sorry.
Şimdi çıkalım. Bir daha girelim. Yani bu maç çok kötü geçti. Çünkü Penny'nin...
Abi.
Efendim kardeşim.
Bak Barry'nin tipi böyle.
Evet. Şuradan kutumuzu açalım. Arkadaşlar, Frank'le de bir maç atacağım.
Abi.
B ile de efendim kardeşim.
Barry'nin niye bıyığı var?
Çünkü o bıyık. Çünkü bıyığı var. Çünkü onu öldürürsek çok kötü olur. Çünkü ölürsek çok kötü olur. FB bahçe olamaz. Çık buradan. Gidin.
Oha! Üme! Üme!
Hayır. Ya onu alayım diye bekledim. Geldi Rico bana vurdu. Arkadaşlar, ben kardeşime Dynamike açmaya çalışıyorum.
Abi.
Şu an 1573 kupayım. Bakın.
Abi.
Ha, bu arada arkadaşlar, kulübümüzde gereken kupa 0.
Abi. Abi.
Katılım açık. Kulüp etiketi 4C sınıf harici giremez.
Abi.
Ama girebilirsiniz siz.
Abi.
Ben yapmadım.
Abi.
Efendim.
Sen
Giriyorlar zaten. 4C dışında herkes.
bana sen orada karakterleri çıkarmaya çalışacak mısın tabletlerindeki?
Çalışacağım. Ayrıca kardeşim de bende olan karakterleri çıkarmak istiyor. Burak, bende B yok, Rico yok, Frank yok. Onları sileyim. Hı?
Ama yine de o çıkar.
Tamam.
Abi.
La la oha.
Abi.
Ha, git buradan. Rico işte bir fight. T2 run zero. Başladı kavga sonu karar Nero. Köprüyorsun brup brup brup. Abi arkadaşlar, öldüremedim. Lan canı.
240'larda mı ne? Bu öldü.
Oha! Bu öldü ya.
Gelme ya.
Oha kurt öldürmüş.
Gelme ya.
Kurt bu kurt öldürmüş.
Gelme.
Kurt bunu öldürmüş.
Abi gidin.
Kurt bu mu? Yoksa kurtun robotu mu?
Arkadaşlar şu an çok kötü bir andayım. Birisi gelsin beni kurtarsın lan. Jack kurtar beni. Ay kaldım burada. Kaldım burada. Ha, öldürdüm, tamam. Tamam. Yes. Alayım şuradan, canım çok az. Vuhu 9. Aha. Aa Shelly. Shelly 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 Max.
Suyu ayırıyor ki.
Ben alırım onu.
Yes.
Evet. Artı 10 kupa birden geldi.
Oha!
Birden bine bir kupa geldi.
Ama bu kurt öldürdü dedi. Yoksa o kurtun robotu mu?
Yoksa robot koltuğun içine mi girdi?
Ama
Arkadaşlar hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldim şu anda. Bir maç daha atalım. 1600 kupa olacağım. İki kere birinci olursam garanti 1603.
bir de bana daha çıkıyoruz.
O 2000'de çıkıyor bırak.
Ne kimin olmuşuz?
Yani 4000 kupa, 400 kupa daha lazım onun için.
Abi.
Arkadaşlar videoyu 1600 kupada bitireceğim.
Abi.
Hı. Düşersek de 1000'e falan <laughs> gene 1600'e. 660 kere birinci.
Bir de daha çıkıyoruz.
55.000 saat sonra.
Oha,
Ah, öl El Primo.
hepim öldüreyim. Parça punch.
Gelemiyor ki korkak.
O punch punch.
O korkak bebek. Arkadaşlar bakın korkaklığı görüyorsunuz. Aynı bu Colt gibi korkak olmamalısınız.
Bak kurtuldu. Nita! Nita bizi öldürdü.
<gasps> Canım çok az.
Ya. Ben de öldürdüm. Kostüm kaybı. Haydi elbise yok.
Arkadaşlar bizde Mısırcı Rico var bakın. İşte Mısırcı Rico, yeah. Alalım. Tabii ki de paramız yok. Yani elde sığmaz ya.
Ama benim iki elmasım var.
Benim 150. Ben Mısırcı Rico'yu alabilirim o. Ben biriktiriyorum elmaslarımı. Arkadaşlar Robo Mike alacağım onunla.
Oha. Bu Mike. Bu Mike çok pahalı.
Yok. Hiç bu. Av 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 lan av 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 lan av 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 av.
Oha bir can.
Bulcuk.
Hakan
Bulcuk. Arkadaşlar bul çok sıkıştırıyor beni. Oradan gelecek şimdi. Herkes öldürecek.
Bir can var.
Abi bul.
Gitti.
Abi bul git. Bul. Ya bul ya bul ya bul ya. Bula sinirlendim.
Böyle.
Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm.
Böyle.
Evet. Sinirliyim, saçım başım da dağınık. Üzgünüm. Üzgün değilim.
Böyle.
Ha ha ha. Şimdi şöyle gidelim. Geçemiyor mu? Oho oho, kutu kırmak en eğlenceli işsizlik.
Oha! Tableti açtım.
Arkadaşlar kulüpte hesabımı göstereceğim size. Şu an tablette video çekemiyorum. Bir sıkıntı oluyor. O yüzden gösteremiyorum hesabımı. Benim otomatik adım Noob vs Pro. Babamın telefonunda Noob vs Pro 3. Bunda Noob vs Pro 2. Öbür şeyimde tabletimde Noob vs Pro. Çünkü ilk tabletimde oynadım bu oyunu. Kardeşim bayağı bir iyi oynuyor. Yani kardeşimle biz maç yapsak ben kazanırım da. Neyse. Abi Colt gelme. Abi Colt ya, Colt olacak diye gidemedim. Bir de canım azdı. Rico'nun canı neden hemen dolmuyor?
Çünkü beklemiyorsun.
Arkadaşlar birinci olursak 1600 kupa olacağız ve bitireceğiz. Hadi bir birinci olalım. Hadi bir birincilik gelsin ulan. Hadi bir birincilik. Birincilik gelince bitireceğim zaten ben videoyu. Gidelim uzaklara. Söyleyelim şarkılar birlikte. Gidelim uzaklara. Şarkılar söyleyelim birlikte. Birlikte. Şarkıların yücesi, yücelerin yücesi, pemlerin, pokoların abisi. Şu an saçma bir şarkı söyledim. <laughs> Notasız bir şarkı severim. Na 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 Nine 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 nine. Abi ya. Şu an çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Van çıktı geri geldi.
Birinci olmazsam çıldıracağım. Vallahi birinci olmazsam 27 dakikayı uzatacağım bunu. Ay na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Arkadaşlar, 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 oha, mesaja gel. Mesaj Brawl Stars'ı kapladı resmen. Nine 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 nine. Öl robot ölsene, robot ölsene. Birinci olmak istiyorum robot, ne olur. Sen bari yapma robot. Robot, robot, robot.
Açılsın. Bu açıldı.
Ultim robotta açılmıyor. Bir tane Barley görmüştüm. İnşallah Barley beni öldürür. Abi bütün robotlar bana gelmek zorunda mı? Gidiyorum ben ya. İstemiyorum, gelmesin. Ben geliyor. Oha. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Yes. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.